Minişler Among Us. İyi seyirler. Ruh. Ah. Aa, burası da neresi böyle? Allah Allah. Niye duvarlarda değişik şekillerde Among Us yazısı yazıyor? Allah Allah. Hı. Hı. Aa, burada bir masa mı? Masa var. Bir tıklayayım, acaba ne oluyor? Dıt. Oha, bunlar da ne böyle değişik değişik şekillerde bir şeyler, aksesuarlar var. Ay bu da neymiş böyle? Dıt. Ay bu ne? Yüzük. Şu neymiş? Dıt. Ay bu ne? Çok kötü çıkar. Ay bu neymiş? Dıt. Dıt. Ay bu çok güzel, bu dursun. Hihi. Şöyle bekleyeyim bari. Dıt. Dıt. Oh merhaba dostum. Merhaba. Bak oradan giyinebiliyorsun. Şuradaki masadaki düğmeye tıkla. Wow. Dit. O şuraya çekeyim birazcık. Dit. Oo bunlar da ne böyle? Hmm, çok değişik şeyler varmış. Ben bir şey istemiyorum ya. Dit. Ah, ben de bekleyeyim seninle kanka. Kanka olalım mı? Bu arada kanka dedim ama. Olur. Eh, ama boş ver ya. Evet boş ver aynen. Oyundayız zaten. Ne? Oyundayız ya. Aa doğru unutmuşum. <laughs> Dıt dıt. Aa merhaba gençler. Selam. Selam. Oradan gidebiliyorsun ama bir bak bakalım, girmek ister misin? Dıt. Yok istemem ya. Dıt. <laughs> Dıt dıt. Dıt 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 dıt. Ee basıyorum olmuyor. Allah Allah. Dıt. Neyse ben de bir şey giymeyeceğim.
Şapkalar siliniyor. Hiç kimse bir şey giymek istemiyor. Ama dıt. Ya. Yapacak bir şey yok. Benim sorunum değil. Hata hata benim sorunum değil. Yanlış söyledim. Eh, sorun olmaz makine. Nereden geliyor ses ya? Ha şuradan. Merhaba minik şey. Bana yaklaşma. Okey okey. Tamam. <sighs> Dıt. Dıt. Ah merhaba selam. En başa gitmek istiyorum. Ya da en son en son daha iyi oluyor. Dıt. Oh. Ne kadar güzel. Hihi. Dıt. Oo. Oo selam. Oyun başlatılıyor. Imposter seçiliyor. Dı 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 dı. Imposter. Imposter. <laughs> Selam. Görev, görev, görev. Görev, görev, görev. Ay, pardon. Ehe. Görev, görev. Ee, pardon. <laughs> Bir şey yapıyor. Görev, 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 görev. E, her zamanki gibi bıktım oyundan. Ah, görev neymiş? Bu oyuncakları kutuya tek tek yerleştir. Sıra sıra diziliyor, diziliyor, diziliyor. Dizildi. Hadi atın. Eh. Eh, eh. He, eh. He, eh. He, eh. He, eh. Oldu. Görev tamamlandı. Tıt tıt. Öf sıkıldım, kestireceğim. Yok ya da kestirmeyeceğim ya. Aa, sıkıldım, kestireceğim. Orada görev vardı. Aa, görevden bıktım. Aa, şurada varmış. Aa, aa. Ehum ehum. Düştüm. Oh. Eh. Görev. Görev görev. Aa, görev neymiş? Görev. Oyuncakları yerleştirmek. Oy. Ay. Oyuncakları sıra sıra dizeyim yani. Öyle demek istiyordur belki.
Görev tamamlandı. Görev tamamlandı. Görev tamamlandı. Ya, tam üç kere dedi ya. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ee, bu arada şey buraya bir şey yoktu, böyle koyamıyordum oraya, o yüzden böyle yaptım. <laughs> Neyse devam edelim. Ay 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 elektrik görevi. Elektrik görevi. Dur bir dakika. Tı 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 tı. Hmm. Hmm. Ay ay ay. Aa, burada bir görev varmış. Değişik bir görev. Huş. Kitabımı okuyayım. Bin sayfalık oha. Oy. Ay. Duramıyorum. Neyse kitabı okuyayım. Hmm. Değişik bir kitapmış. Ay banyoya gireyim bari. Ben de burada oturayım. Görev tabletini açayım, görünmez. Görev tableti açılsın. Bir şey mi dedin? Hayır. Bir şey, kılavuzda bir şey okudum da görünmez e, tablet açılsın diye değişik. Aa ben de bakayım. Aa evet varmış. Ben şeye giriyorum. Etkinleş. Vut vut. Aa! Ay ne oldu? Görev bitirdim zaten. Ay Allah Allah, burada da bir görev varmış, ona bakayım. Merhaba. Merhaba. Da da da. Ay hemen bu üst kata gitmem lazım. Hemen hemen hemen. Saklayayım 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 saklanayım. Ay bunlar da ne ya? Eyvah! Report! Report! Report!
Uy pardon. Arkadaşlar sonsuz özür dilerim. Bu, son, bu çok büyük bir hatam. Beni affedin. Videoyu çok çektim. Çok uzundu. Boşuna gitmesin diye zaten depolama alanı şey olacak. Ee, geyik minişi alıyorum hemen şu anda. Çok ama çok üzgünüm. Beni affedin. Ah, ay ay. Oh. Geminin ikinci katında geyiğinin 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 e işte geyiğinin geyikin geyiğin konuşamıyordum. Geyiğin cesedini buldum. Nerede? He doğru söyledi ya. Ee, ben şu anda yani self report olabilir. Kendisi öldürüp reportlamış olabilir. Ben ee, böğürtlene veriyorum. Evet. Bana niye veriyorsun? Allah Allah. Geç. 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 Eleme yok. Geçildi. Ay Allah'ım yarabbim. Şöyle bir görev var. Uhu. Ay gideyim bari ya. Arkadaşlar ben bu arada hastayım. <laughs> Gene hasta oldum ve okula gitmedim iki gündür. Bu ikinci gün şu an. <laughs> Aa burada bir şey görevi varmış. Düzeltme görevi. Ah buradakilerini de çıkartma görevi. <laughs> Ah, ah. Burada bir tane görev varmış. Ne? Şuraya. <gasps> Report, report, report. Yine gemide bir görev yaparken ölmüş biz. Nerede buldun? O geminin ilk katında dans yerinde şeyi tamir ediyormuş. Ölmüş. Birisi öldürmüş. Vallahi ben geçiyorum, emin değilim. Ben de. Ben de. Geçildi. Eleme yok. Uh yer <laughs> değiştirdik birden. Ne alaka ya? Hadi gelin gidelim. Woo, woo, woo. Arkadaşlar mor minişi unutmuşum. Çok pardon. Bye bye. Bye bye değildi. Ay. Yine bu görev. Ay gene bu görev ya.
Dı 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 dı. Ve.